Aynı elemente ait atom numarası aynı olan ancak atom kütleleri farklı olan atomlar olduğunu ve bu atomların izotop atomlar olarak isimlendirildiğini biliyoruz. Size birkaç izotop örneği göstereyim. Karbon 12, 13 ve 14. Bu atomların atom numaraları aynı, 6. Ancak atom kütleleri farklı. Karbon 12 için 12, karbon 13 için 13 ve karbon 14 için de 14. Aynı elemente ait atomların kütleleri farklı olabilir dedik. Peki sizce farklı elementlerin kütleleri aynı olan atomları olabilir mi? Evet, olabilir. Farklı elementlerin kütleleri aynı olan atomları olabilir ve bu atomlar da izobar olarak adlandırılır. Size şimdi de bazı izobar atom örneklerini göstermek istiyorum. Kalsiyum atomunu ele alalım. Hepinizin bu gösterimi bildiğinizi düşünüyorum. Bilmeyenleriniz için kısa bir tekrar yapalım. Üstteki 40 kütle numarası. Not ediyorum. Kütle numarası. Alttaki 20 ise elementin atom numarasıdır. Kalsiyumun kütle numarası 40'tır dedik. Atom numarası ise 20'dir. Buna göre kalsiyumun 20 protonu vardır. Kütle numarası proton artı nötron sayısına eşit olduğu için 20 tane protonu olan kalsiyum atomunun 40 eksi 20'den 20 tane de nötronu vardır. Bir atom daha vereceğim. Örneğin argonu ele alalım. Kütle numarası 40, atom numarası ise 18. Argonun sembolü de R'dır. Şimdi bu durumda proton sayısı 18, nötron sayısı ise 40 eksi 18'den 22. Kütle numarası 40 ancak argonun 22 tane nötronu bulunuyor. Bunların iki farklı elementin atomları olduğunu ancak kütle numaralarının aynı olduğunu görüyorsunuz, değil mi? Bunun için bu iki atomun atom kütlelerinin aynı olduğunu da söyleyebiliriz. Proton ve nötronların kütleleri neredeyse aynı olduğu için kütle numarası aynı olan iki atomun atom kütlelerinin de aynı olduğunu söyleyebiliriz. Bu listeye potasyumu da ekleyebiliriz. Potasyumun 19 protonu ve 21 nötronu vardır. Kütle numarası ise yine 40'tır. Evet, bu üç atomu izobar atomlara örnek olarak verebiliriz. Farklı elementlere ait ancak kütle numaraları aynı olan atomlar.